Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz eşeysiz üreme. Önce üremenin ne olduğuyla başlayalım. Üreme, canlıların nesillerini devam ettirebilmek için kendilerine benzer canlılar oluşturmasına üreme diyoruz. Üreme, türün devamlılığını sağlar. Nesiller boyunca yaşamasını sağlar. Canlılar genetik özelliklerini bir sonraki nesle üreme olayıyla aktarırlar. Üreme iki tiptir. Bunlar eşeysiz üreme ve eşeyli üremedir. Şunu öncelikle unutmayalım. Üreme bir bireyin yaşaması için zorunlu değildir. Üreme canlı türlerinin nesillerini devam ettirmek için gereklidir. Yani solunum gibi, beslenme gibi bir olay değildir. İlk üreme şeklimiz eşeysiz üreme. Eşeysiz üreme döllenme olmadan yeni canlılar oluşturmasına bir canlının eşeysiz üreme denir. Buradaki anahtar kelimemiz döllenme. Yani biz döllenme olayı görülürse eşeyli, döllenme olayı görülmezse eşeysiz üremeden bahsedeceğiz. Eşey, e, ökaryot hücreli canlılarda gerçekleşen eşeysiz üreme şekillerinin çoğu mitoz bölünmeyle olur. Yani aslında eşeysiz üreme her zaman mitoz bölünmeyle olmaz. Genellikle mitozlu olduğu için yeni oluşan canlılarda genellikle ata bireye ve birbirlerine daha çok benzeme özelliğine sahiptir. Yeni canlıların değişen ortam koşullarına uyum yeteneği ata canlıyla aynıdır. Çünkü genetik yapısı, genetik potansiyeli ata canlıyla aynıdır. Yine unutmayalım, eşeysiz üremede döllenme gerçekleşmiyor. Döllenme varsa bu olay eşeyli üreme olarak isimlendirilir. Eşeysiz üremenin şekillerine bakarsak, bölünerek üreme, tomurcuklanmayla üreme, sporla üreme, rejenerasyonla, partenogenezle ve vejetatif üreme gibi şekilleri var. Bunlardan ilki bölünerek üreme. Bölünerek üreme kesinlikle bir hücrelilerde görülür. Yani bir canlı bölünerek çoğalır deniyorsa bu canlı mutlaka bir hücreli bir canlıdır. Bu bir hücreli canlı prokaryotta olabilir, ökaryotta olabilir.
Hücre belirli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra genetik materyal yani D N A kendini eşleyerek kopyalar birbirlerinden bir miktar sitoplazmayla ayrılırlar. Böylece ata canlıyla aynı kalıtsal yapıya sahip birbirinin kopyası olan iki yeni canlı meydana gelmiş olur. Bölünme canlının türüne göre farklılık gösterebilir. Bazen enine olur, bazen boyuna olur, bazen de her yöne olur. Burada bazı bir hücrelerdeki eşeysiz üreme, ikiye bölünme ile üreme gösterilmiş. Bakın burada bakterinin çekirdeği olmadığı için burada bir mitozdan bahsedemeyiz. Çünkü mitoz çekirdek bölünmesi demektir. D N A kendini eşler ve eşlenmiş D N A'lar bir miktar sitoplazmayla alarak ayrılır ve iki tane yeni hücre meydana gelir. Bakterilerde görülen bu eşeysiz üremeye basit ikiye bölünme denir. Yani bir mitoz veya bir amitoz yoktur burada. Ancak ökaryotik bir hücrelerde görülen basit ikiye bölünme şeklinde değildir. Bölünmeyle üremedir ama basit ikiye bölünme değildir. Burada amitoz vardır. Çünkü bu canlılarda çekirdek vardır ökaryotik oldukları için paramesyum, öglena ve amipte. Çekirdek kendini kopyalar ve kopyalar, oluşan kopya çekirdekler bir miktar sitoplazmayla ayrılırlar. Burada neden amitoz diyoruz ökaryotik bir hücrelerdeki bölünmeye derseniz? Çünkü mitozun profaz, metafaz, anafaz, telofaz evreleri gerçekleşmeden çekirdek kopyalanır ve ikiye ayrıldığı için buna amitoz denir. Paramesyumdaki bölünme enine, öglenadaki bölünme boyuna, amipteki bölünme ise her yönden olabilir. Bazı kitaplarda soru olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktalara dikkat edelim. Bakterilerdeki basit ikiye bölünme, ikiye bölünmeyle üreme ama basit ikiye bölünme. Bunlardaki yani ökaryotik bir hücrelerdeki ise amitoz dediğimiz olayla gerçekleşiyor. İkinci eşeysiz üreme şeklimiz ise tomurcuklanmayla üreme dediğimiz üreme şeklidir. Ana canlının vücudundan burada gördüğünüz gibi bir tomurcuk meydana gelir öncelikle. Daha sonra çekirdek kendini kopyalar ve kopya çekirdeklerden bir tanesi tomurcuğun içine yerleşir. Burada mitoz vardır. Mitoz bölünme ile gerçekleşiyor bu olay, tomurcuklanma ve ata canlı ile aynı kalıtsal yapıya sahip yeni bir canlı meydana geliyor.
Bu tomurcuklanmayla çoğalan canlılar bazen koloni oluşturabiliyorlar. Mesela hidrada veya bira mayası gibi canlılarda görülen tomurcuklanmayla üreme sonucunda koloni oluşturabiliyor. Yani yeni oluşan yavrular ata canlının yakınlarında bir yere yerleşerek koloni halinde yaşayabiliyorlar. Hidra biliyorsunuz bir sölenter. Sölenterlerin yaşam evreleri iki evreden oluşuyor. Polip formu, yani burada gördüğümüz gibi bir yere bağlı yaşayan hali. Bir de medüz formu var. O da hareket ederek serbest olarak yaşadığı, yüzdüğü evreye de medüz formu adı veriliyor. Yani biz tomurcuklanmayla üremeyi bira mayası gibi, hidra gibi, mercan gibi e, omurgasız hayvanlarda ve mayalarda görüyoruz. Diğeri ise sporla üreme. Sporla üreme nedir? Spor aslında dayanıklı üreme hücrelerine verilen isimdir. Sporların etrafı sağlam bir örtüyle kaplanmıştır. Sporlar olumsuz çevre koşullarına oldukça dayanıklıdır. Bu nedenle birçok ortamda zor koşullarda bile yaşamını sürdürüp ardından uygun ortam geliştiğinde sporlar yaşamaya, büyümeye devam edebilirler. Kimde görüyoruz sporla çoğalmayı? Bir kere tohumsuz bitkilerde görüyoruz. Karayosunu, eğrelti otu, kibrit otu, at kuyruğu gibi bitkilerde, tohumsuz bitkilerde tohum olmadığı için sporla çoğalıyorlar. Mantarlarda görüyoruz bu üreme şeklini, sporla üremeyi. Bakın mantarlarda iki tip üreme var. Bunlardan bir tanesini biraz önce bahsettik, tomurcuklanmayla üreme, bir diğeri de sporla üreme diyebiliriz. Sıtma parazitinde var. Sıtma paraziti bir hücreli bir canlı. Bunda da yine sporla üreme görülebiliyor. Sporla çoğalmanın tohumsuz bitkilerde, mantarlarda, protistalar aleminden sporlarda görüldüğünden bahsetmiştik. Tohumsuz bitkilerden olan karayosunun da üremeyi bir de burada inceleyelim. Şimdi karayosunun da üreme metagenez dediğimiz olayla gerçekleşiyor. Yani bir eşeysiz olan kısmı var, bir de eşeyli olan kısmı var. Daha önce de söyledim. Yani döllenmeyi görüyorsak bu kısım üre, bu kısımdaki üreme eşeyli üremedir. E, bu nedenle burası eşeyli ürediği kısım karayosunun. Burası ise Eşeysiz olarak çoğaldığı kısım. Peki nasıl eşeysiz çoğalıyor? Önce ondan bahsedelim. Önce sporofit denilen yaşam evresinde iki N kromozomlu olan sporofit, spor kesesinde mayoz bölünmenin gerçekleşmesiyle sporları oluşturuyor. Yani burada bir mayoz var. Bakın eşeysiz üremenin içerisinde mayoz bölünme görülebiliyor. Karayosunu, eğrelti gibi bitkilerde. Daha sonrasında sporlar toprağa düşüyorlar. Tabii ki genetik yapıları birbirlerinden farklı. Neden? Çünkü sporlar mayoz ile meydana geliyorlar. Ve daha sonrasında sporlar toprağa düştüklerinde genetik yapıları farklı olduğu için toprak içinde bazıları dişi, bazıları ise erkek oluyor. Bunlar sporlar toprağa düştükleri anda mitoz geçirerek yeni bir bitkiye dönüşüyorlar. Bunlara gametofit adı veriliyor. Yani sporların toprakta mitoz geçirmesiyle yeni bireylerin oluşmasına, yeni bireylere, bireylere gametofit adı veriliyor. Buraya kadar olan evre eşeysiz üremedir. Ne oldu eşeysiz üreme kısmında? Spor kesesi içerisindeki spor ana hücreleri mayoz geçirdiler. Sporlar meydana geldi. Sporlar toprağa düştüler ve toprakta mitoz geçirerek gametofitleri oluşturdular. Eşeysiz bir şekilde döllenme olmadan gerçekleşti. Bundan sonra dişi olan gametofit yumurtalıklarında yumurtayı oluştururken erkek olan gametofit ise spermleri meydana getirir. Ve bu spermler yumurtalarla birleşirler. Bakın burada yumurtayla spermin birleşmesini görüyoruz ve döllenme dediğimiz olay gerçekleşiyor. Yani artık yumurta ve spermin birleşmesiyle eşeyli üreme kısmına geçiyor karayosunu. Ardından dişi gametofitin üzerinde döllenme ile bir sporofit meydana geliyor ve bu sporofit spor üretip tekrar olay başa dönüyor. Yani bir eşeyli bir eşeysiz üreme birbirini takip ediyor.